Dolmuşlarla ilgili, engellilerle ilgili sıkıntıları biz de biliyoruz. Hatta birçok dolmuşumuzun engelliye uygun olmadığı bilgisi gündemimizde. Birçok engelli vatandaşımız kartlarını gösterdiği halde maalesef yüksek sesle uyarıldığı, rencide edildiği gibi duyumlar da alıyoruz. Bu konudan bizler de çok rahatsızız. Defalarca uyarılarımıza rağmen. Şimdi bir dolmuş ihalemiz olacak. Bir kısım ihale bitecek. 6 ay kadar sonra yanılmıyorsam. Bu dolmuşlarla olan ihalede tabii ki yeni araçlar isteyeceğiz. Bazı şartlarımız olacak. Kartlı sisteme geçeceğiz. Artık insanlarımız hem yeni dolmuşlara binsinler istiyoruz. Hem kartlı sistemde okutarak hiç kimseye hesap vermeden, evet engelliyse engelli, öğrenci indirimi ise öğrenci indirimi, yaşlıysa yaşlı kartıyla dolmuşlarımızda rahatlıkla klimalı dolmuşlarla yolculuk yapmasını temenni ediyoruz.
Bilecikmedya.net, Bilecik'in haber sitesi.